Adnan Menderes'e gönderilmek niyetiyle evvelce yazılan içtimai hayatımıza ait bir hakikatin haşiyesini tekrar takdim ediyoruz. Haşiye, eskilerin lüzumsuz keyfi kanunları ve suistimalleri neticesinde belki de tahrikleriyle zuhur eden ticani meselesini dindar demokratlara yüklememek ve alemi İslam'ın nazarında demokratları düşürmemenin çare-i yeganesi kendimce böyle düşünüyorum. Ezan-ı Muhammedi'nin aleyhissalatu vesselam neşriyle demokratlar on derece kuvvet bulduğu gibi Ayasofya'yı beş yüz sene devam eden vaziyeti kutsiyesine çevirmek ve halen İslam'da çok hüsnü tesir yapan ve bu vatan ahalisine alemi İslam'ın hüsnü teveccühünü kazandıran yirmi sekiz sene mahkemelerin muzır cihetini bulamadıkları ve beş mahkemede beraatine karar verdikleri Risale-i Nur'un resmen serbestisini dindar demokratlar ilan etmeli ve bu yaraya bir nevi merhem vurmalıdırlar. O vakit alemi İslam'ın teveccühünü kazandıkları gibi başkalarının zalimane kabahatları onlara yüklenmez fikrindeyim. Dindar demokratlar, hususan Adnan Menderes gibi zatların hatırları için otuz beş seneden beri terk ettiğim siyasete bir iki saat baktım ve bunu yazdım. Said Nursi. Bismihi Sübhane. Samsun Mahkemesi'nden sorgu ve savcının büyük cihatta intişar eden bir şekvama dair beni Samsun Ağır Ceza Mahkemesi'ne vermelerine dair bir davetiye geldi. Bana okudular. İçinde yalnız dört nokta nazarı ehemmiyete alınabilir gördüm. Birincisi, Büyük Cihad'ın müdürü mes'ulü mahkemede müdde-i umumiye demiş ki, Said Nursi o makaleyi bana göndermiş, ben de neşrettim. Bu meselenin hakikati şudur. Ben hastayken Emirdağ'ındaki kardeşlerim yanıma geldiler. Emirdağ'ında başıma gelen zalimane hadiseye dair konuştuk. Hem hastalıklı, hem hiddetli, hem Ankara'ya şekva suretinde bir şeyler söylemiştim. Yanımdaki hizmetçim kaleme aldı. Nur talebelerinin tensibiyle Ankara'daki bir iki nur talebesine gönderip ta bazı dindar mebuslara göstersinler. Bu hastalığımda bana sıkıntı verilmesin. Hem gönderilmiş, bazı mebuslar da görmüş ve bilmediğimiz bir zatın hoşuna giderek Büyük Cihat Müdürüne göndermiş. Ben kasem ederim ki o zamandan şimdiye kadar bilmiyorum ki kim göndermiş. Fakat neşrolduktan sonra bir nüsha buraya gelmiş. Yeni harfleri bilmediğim için bana birisi okudu. Ben memnun oldum. Allah razı olsun neşredenlere dedim. Gerçi otuz beş seneden beri siyaseti terk etmişim. Fakat büyük cihat gibi halisane dine hizmet eden o cerideye ve onun sahip ve muharrirlerine din namına minnettar oldum ve Allah razı olsun dedim. Haberim olmadan ve para da vermeden daima bana o mübarek gazete gönderiliyordu.
İkinci nokta. Benim Samsun'daki Ağır Ceza Mahkemesi'ne sevk edilmekliğime dairdir. Bu noktada bunu katiyen beyan ediyorum ki, Samsun havalisinde hususan Büyük Cihat Dairesi'ne mensup mübarek ahiret kardeşlerim ve nur talebelerini ziyaretle görmek için oraya gitmek isterdim. Fakat doktorların raporlarıyla kat'î iktidarsızlığım o dereceye gelmiş ki, beş dakikalık karşımdaki bu meselenin başlangıcı ve esası olan mahkemeye bir buçuk senedir bana haber verdikleri halde gidemiyorum. Mecburiyetle müdde-i umumi ve hakim vazifesini gören sorgu hakimi yanıma geldiler. Medar-ı sual ve cevap Büyük Cihat gazetesini de getirdiler. Gazetenin bazı sözleri benim sözlerim içine karıştırılmış. Ben de onlara cevaplarını vermiştim. Eğer faraza ağır ceza bu ehemmiyetsiz meseleye ehemmiyet verse, benim mahkememi Eskişehir'e nakline müsaade etsin ki, orada sıhhiye heyetinden iki aylık raporlu zehir hastalığı ile şiddetli hasta bulunduğumdan bizzat bulunabilirim. Yoksa imkanı yoktur. Üçüncü nokta. Savcı ve sorgu hakimi yüz altmış üçüncü maddeye dayanıp Said Nursi dini siyasete alet ve asayişe zararlı propaganda diye itham ediyorlar. Bu noktanın hakikatını yirmi dokuz senedir beş altı mahkeme ve beş altı vilayetin zabıtaları ve yüz otuz üç parça kitaplarımı ve binlerce umum mektuplarımı elde ettikleri halde ve dinsiz komitelerin tahrikiyle safdil bazı memurları aldatmalarıyla katiyen iki meseleden başka medar-ı mesuliyet bulmadıklarına delil, iki sene bütün mektuplarım ve kitaplarım Denizli Ağır Ceza Mahkemesi ile Ankara Ağır Ceza Mahkemesi ve Mahkeme-i Temyiz de müttefikan hem benim beraatime hem bütün kitapların iadesine karar vermeleri ve beş altı vilayette yalnız tesettüre dair bir ayetin tefsiri bahanesiyle bir tek mahkeme hafifçe ceza vermek istedi. Kat'î ve kuvvetli cevabıma karşı mecburiyetle meseleyi kanaat-ı vicdaniyeye çevirdiler. Demek onlar da medar-ı mesuliyet bulamadılar. Bu noktayı izah için Afyon Mahkeme Reisine gönderdiğim istidayı size de berai malumat gönderiyorum. Elhasıl aynı nakarat beş altı mahkemede tekrar edilmiş ve medar-ı mesuliyet bulamamışlar. Şimdi Samsun savcısı ve sorgusu yirmi sekiz seneki nakaratı aynen tekrar ediyorlar. Şahsi nüfuz temin için propaganda yapıp dini siyasete alet ediyor. Beş mahkemede dört yüz sayfa kadar olan cerhedilmemiş müdafaatıma benim bedelime havale ediyorum. Beni konuşturmaktan ise ona baksınlar. Said Nursi. Bismihi Sübhane. Samsun'dan gelen tebliğnameye karşı kısaca cevabımı Samsun Heyet-i Hakimesine takdim ediyorum.
Birincisi, ben makalemi kendim göndermemişim. Bütün buradaki dostlarım biliyorlar. İkincisi, benim gizli düşmanlarımın suikastıyla, zehir tesemmümüyle şiddetli hastalığımdan yanımdaki camiye on defada ancak bir defa gidebiliyorum. Bu Samsun mahkemesini yakınımızdaki Eskişehir'e naklini kanunen talep ediyorum. Gayet ehemmiyetli bir hadise, bir istida ve bir şekvadır. Pakistan'da çıkan Es-Sıddık namındaki mühim bir mecmua elimize geçti. Baktık ki elli sayfelik o mecmuanın yarısına yakın kısmı Risale-i Nur'un bazı makaleleridir. Ve bilhassa başında Risale-i Nur'dan yirmi ikinci mektubun birinci mebhasını gayet ehemmiyetle ve takdir ile alem-i İslam'a innemel mu'minûne ihvetun ayetine bir davetname hükmünde yazdığını gördük. Şimdi o Arabi mecmuanın tercüme ettiği risalenin aslı olan Türkçesini efkâr-ı âmmeye, hususan bu hükümet-i İslamiyenin reislerine ve mebuslarına bir sene evvel verildiği gibi yine berai malumat takdim etmek için iki üç sebep var. Birincisi, Risale-i Nur'dan Sikke-i Tasdik-i Gaybi mecmuasında yazılan kat'î yüzer işaratın ve emaratın delaletiyle ve çok hadiselerin o delaleti tasdikiyle sabit olmuş ki Risale-i Nur manevi tahribata ve anarşilik ve bolşevizm, tabiiyyun ve maddiyunluğa ve şükûk ve şübehata ve küfr-ü mutlaka karşı bir seddi Kur'ani hizmetini bir hakkın ifa etmesiyle bu vatanı bu tehlikeli dünya fırtınası içinde muhafazaya bir vesile olduğu ve bir sadakayı makbule hükmüne geçip ikinci harbi umuminin belasına ve başka memleketlerde vuku bulan belaların bu memlekete girmesine mümanaatla manevi bir siper teşkil ettiği bedahetle aşikar olmuştur. Bu müddeayı Risale-i Nur'a nazar eden en muannit feylesoflar da tasdik etmeye mecbur kalmışlardır. İşte o Risale-i Nur beş yüz bin talebesiyle ve altı yüz bin nüshasıyla herkesin kalbinde iman dersiyle bir yasakçı bırakıp asayişi temin etmekle وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى yani birinin günahıyla başkası mesul olamaz diye olan Kur'an'ın bir kanunu esasisini tatbika çalışmasıyla ve milyonlarla okuyanlar içinde hiçbirisi onu okumaktan zarar görmemesiyle bu zamanda bir mucize-i Kur'aniye ve bu vatan ve millet için bir vesile-i def-i bela olduğu ispat edildiği halde ve yirmi beş seneden beri gizli, ifsatçı, anarşi hesabına çalışan komiteler desiseleriyle mahkemeleri aleyhine sevk edip çalıştıkları ve beş vilayette beş büyük mahkeme Risale-i Nur'un eczalarını inceden inceye tetkik edip medarı mesuliyet bir tek nokta bulamayıp beraat verdikleri ve sonra da yirmi yerde yirmi adliye ayrıca alakadar olup mucibi mesuliyet bir cihet olmadığından suç yok diye karar verdikleri Ve Afyon Mahkemesi de iki defa iadesine karar verdiği halde risalelerin iadesini ve tamam intişarını iktiza eden kanuni, hukuki esbab-ı mucibe mevcud iken beş seneden beri gizli komitelerin aldatmaları ve desiseleriyle ve bahanelerle Afyon Mahkemesi'nde beş senedir o mübarek risalelerin sahiplerine teslimi tehir edilmektedir. Halbuki büyük emniyet dairelerince zabıtaca sabit olduğu gibi yüz binler nur talebelerinde ve yüz binler nur nüshalarında hiçbir zarar, bir vukuat görülmemesi, kaydedilmemesi gösteriyor ki Risale-i Nur asayişin temel taşına hizmet eden bir sadakayı makbule hükmündedir. Maddi ve manevi tehlikelerden bu memleketi muhafazaya vesile olduğu tahakkuk eden bir hakikat-ı Kur'aniyedir. Risale-i Nur'un ehemmiyetli bir parçası olan ve binler gençleri vatan, millet ve asayişin menfaatine terbiye eden gençlik rehberinin mahkemesi dolayısıyla üstadımız hasta halinde iki defa İstanbul'a mahkemeye gidip yüz yirmi polisin kalabalığı dağıtmaya çalıştığı o mahkemede gençlik rehberinin hem müellifine hem naşirine ittifakla beraat ve ayrıca rehberin de içinde bulunduğu umum risalelere beş mahkeme beraat vermişken on beş günde teslimi lazım gelen gençlik rehberinin on beş aydan beri teslim edilmemesiyle Denizli ve Ankara Ağır Ceza Mahkemeleri beş ayda beraat ve iadesine karar verdikleri halde Afyon Mahkemesi beş sene teslimi tehir etmesiyle ve Diyarbakır havalisine Vilayat-ı Şarkiye'ye iman, din ve asayiş noktasında yüz vaiz kadar menfaatı bulunan bir zatın kendi parasıyla aldığı hususi nur nüshalarını haklarında beş mahkemenin beraat kararı olmasına rağmen müsaadere edip vatana, millete faydalı hizmetine mani olmasıyla o sadakayı makbule hükmündeki vesile-i def-i bela bu suretle gizlendiğinden bir buçuk milyar lira zarara vesile olan bu bela fırsat buldu, geldi denilebilir. Eğer beş mahkemenin ve İstanbul'un verdiği beraat neticesiyle o gençlik rehberi intişar etseydi, onun dersiyle intibaha gelen ve gelecek olan Müslüman gençler elbette başkalarının veyahut ihtilalcilerin ifsadına meydan vermeyerek bir buçuk milyar lira zarardan bu milleti kurtarmaya sayu gayret edecek idiler. Bir buçuk milyar liralık bu lekenin zuhuruna meydan vermeyecektiler. Evet, üstadımız eski Harb-i Umumi'de Rusya'daki esaretinde anlamış ki manevi tahribat ile gençleri ifsad eden tehlike memleketimize de gelecek diye telaş edip bütün kuvvetiyle o vakitten beri tahribat-ı maneviyeye bir siper olmak için gençlik rehberi gibi çok eserler yazdı. Kur'an-ı Hakîm'in derslerini neşretti. Lillahil hamd pek çok gençleri kurtarmaya vesile oldu. Şimdi ehli siyaset madem müsalemet-i umumiyeyi ve ittihad-ı milleti istiyor Çabuk Pakistan'ın dahi ehemmiyetle nazara alıp ve Es-Sıddık mecmuasından neşrettiği risalenin intişarına müsaade etsin. Bismihi Sübhane. Kur'an-ı Hakîm'in bir kanunu esasisi olan وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى sırrıyla birisinin hatasıyla başkası, hatta kardeşi de olsa mesul olamaz. Şimdi yüz otuz risalede bir tek risalenin yüz sayfasında bir sayfa muannit insafsızların nazarında hata bile olsa, o yüz bin sayfa olan yüz otuz kitabı mesul edecek dünyada bir kanun var mı? Halbuki bu otuz sene zarfında beş mahkeme aynı kitaplara beraat vermişler. Hem Malatya meselesi münasebetiyle yirmi mahkeme de alakadar olmuştular. O yirmi mahkeme bir suç bulamıyoruz dedikleri halde ve altı yüz bin nüshası dahilde ve hariçte intişar ettiği halde hiç kimseye zarar vermemesi ve Avrupa'da en yüksek mektep içinde Nur'un dershanesi diye ayırdıkları yerde Hristiyanlar dahi onları okuması ve alem-i İslam'da gayet takdir ile intişar etmesi, hatta Pakistan'da çıkan Es-Sıddık mecmuasının Risale-i Nur'un bir risalesini neşredip Diyanet Riyasetine göndermesi ve bu kadar intişarıyla beraber hiçbir alim ona itiraz etmemesi gibi hakikatlar gösteriyor ki elbette Diyanet Dairesi nurları himaye etmek hakiki bir vazifesidir. Diyanet Dairesi Meşihat-ı İslamiye gibi yalnız Türkiye'nin din muallimi değil, belki umum alemi İslam'a Meşihat-ı İslamiye yerine alakası, nezareti, münasebeti var. Alemi İslam o Diyanet Dairesine karşı tam hüsnü zan etmek, sui tevehhüm etmemek hususan bu zamanda ziyade lüzumu var. Hem de Türkiye ile ittifak etmeyen İslami hükümetlerde o mübarek daireye karşı sui tevehhüm gelmemesine büyük bir vesilesi olan ve alemi İslam'ın her tarafında belki Avrupa'da takdire mazhar olmuş Risale-i Nur o Diyanet dairesini hem şerefini muhafaza ediyor hem alemi İslam'a karşı o dairenin bir eseri olarak intişarı gayet lazım ve zaruri olduğunu bu noktayı ehli vukuf tam nazara alsınlar. Onun için biçare Said Nursi ve Nur talebelerinden yüz derece ziyade Diyanet Riyaseti azaları, hocaları alakadar olmak lazım. Ta ki Risale-i Nur dinsizlerin taarruzlarına karşı muhafaza ve himaye edilsin. Mükerrer beraatler verildiği halde intişarına mani olan desisecileri susturmak lazım. Said Nursi. Bismihi Sübhane. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ankara'da bir kardeşimizden Asa-yı Musa ve gençlik rehberini bahane ederek Umum Nur risalelerini almak için gelmişler.
O kardeşimiz Ağır Ceza Mahkemesi'nin Asay Musa hakkındaki beraat kararını gösterince Asay Musa'yı almaktan vazgeçmişler. Buldukları ve götürmek üzere gözlerinin önüne koydukları on kadar gençlik rehberinin de üzerine kendileri farkında olmayarak bazı kitaplar koymuşlar. Giderken gençlik rehberini de ne kadar aramışlarsa da bulamamışlar. Bu suretle gençlik rehberi kendi kerametiyle kendini muhafaza etmiş. Asay Musa ve gençlik rehberi hariç birer tane aldıkları mecmua ve risaleleri de emniyetten tekrar iade etmişler. El Baki huvel Baki Said Nursi.